Anlamıyorum, annem bu sıcakta kat kat giydiriyor beni. Ter içinde kaldım ya.
Ama soğuk almaman lazım Mehmetcan.
Biliyoruz.
Şakan da güzelmiş ha.
Sağ ol, annem aldı.
Mehmetcan, konuşalım mı biraz?
Olur.
Yalnız ikimiz ama.
Biz kaçtık baba. Görüşürüz arkadaşlar.
Küçük.
Neymiş diyeceğin?
Annem beni okuldan alıyor. İzmir'e taşınıyoruz.
Ne zaman? Ama bu çok kötü. Nasıl görüşeceğiz biz?
Bilmiyorum.
Ne zaman gidiyorsunuz?
Okullar kapanınca işte. Ama Derya, ben seni çok özledim.
Hayırdır ajan? Ne konuşuyordunuz Derya'yla?
Senin yüzünden Derya'yla ayrılacağız.
Hoppa, niye benim yüzümden, bana niye patladı?
Başak abla Başak abla olarak kalsaydı gitmezlerdi.
Vurun zaten, vurun. Bir de sen vur.
Ne üzülüyorsun Memo?
Derya'yı düşünelim. Göz göre göre gidiyor kız. Ben de bir şey yapamıyorum.
Başak ablayla konuş. Belki gitmekten vazgeçer.
Koskoca kadın beni mi dinleyecek?
Aslında bir yolu var ama.
Nedir?
Urfa'daki emmim bir kız sevmiş. Vermeyince de o da gitmiş kaçırmış. Ben de diyeyim ki sen de Derya'yı Urfa'ya kaçırsan.
Yok artık LeBron James. Aslında iyi fikir, neden olmasın ki? Madem büyükler Derya'yla bizi ayırıyor, onlara güzel bir ders vermek şart oldu. İyi fikirmiş o Fettah.
Ne oldu Mehmetcan, ne bu telaş?
Bir planım var, fazla vaktimiz yok, hemen karar vermemiz lazım.
Ne yapacağız?
Kaçıracağım seni.
Nereye Mehmetcan?
Urfa'ya kaçıracağım. Nereye olacak?
Orada ne yapacağız?
2 hafta kalırız. Annen yumuşar, sonra gitmekten vazgeçersiniz.
Ya vazgeçmezse?
Urfa'da kalırız. Benim arkamda aşiret var kızım. Seni kimseye muhtaç etmem. Var mısın?
Varım. Seninle her şeye varım Mehmetcan.
Neyim? Oğluşum. Ne oldu sana anneciğim?
Biraz yoruldum. Biraz da üşüyorum.
Ateşin de yok. Allah Allah. Şimdi benim bir ameliyata gitmem lazım. Yoksa kalırdım. Ama baban gelecek. Tamam mı? O zamana kadar sen de uyursun, dinlenirsin.
Sen beni merak etme git.
Tamam bir tanem. Küs değiliz değil mi?
Vallahi küs değiliz. Uykum vardı ondan.
Of. Tamam. Görüşürüz.
Derya! Derya! Hadi Derya çık! Anne ben çiçekleri suluyorum.
Tamam kızım.
Acele ağam acele.
Otogara.
Ne yapacaksınız otogarda?
Küçük ağam nereye gideceğini size mi soracak? Bas gaza.
Paranız var mı?
Var.
Pekala.
Efendim Ali.
Alo Sinem. Ya Mehmetcan yok.
Ne?
Yok, yok hayır bize de gelmedi. Sokağa iyice baktınız mı?
Dışarı falan çıktığını görmediniz mi Şirin?
Ben görmedim. Ben de görmedim.
Allah'ım nereye gider bu çocuk hasta haliyle Ali?
Peki şey nerede? O pehlivan o biliyordur belki.
Fettah mı?
Hı. Ha.
Bilmem. Ben de görmedim okuldan sonra.
Hayda.
Mehmetcan!
Yok Ali yok. Çiftlikte olsa bilmez miyiz? Yoldayız. He oraya geliyik. Beraber arayak.
Allah'ım neyle sınıysan sen bizi böyle üst üste.
Bravo bastır bakalım. Hızlan hızlan.
Ah.
Ali, Derya sizin yanınızda olabilir mi? Hiçbir yerde bulamıyorum.
Nasıl ya? Derya da mı kayıp?
Her yere baktım, herkesle konuştum. Ne yapacağımı bilemedim, seni aradım.
Biz Derya'yla kaçıyoruz, siz bizi anlamadınız. Sevenleri ayıramazsınız.
Ah ya.
Nedir amirim? Çocuk kayıp. <clears throat> 9 yaşında erkek. Mehmetcan Acar. Fotoğrafını bütün ekiplere dağıtın.
Gerek yok amirim. Mehmetcan'ın resmi bütün ekip arkadaşlarım var zaten.
Resme gerek yok zaten amirim. Tüm ekip arkadaşlar ezberledi yüzünü.
Gevezelik yapmayın. Hadi binin arabalara. Çabuk.
18 saat sonra Urfa'dayız ağam.
18 saat mi? Merak etme, yanıma Rıfat Ilgaz kitapları aldım. Değişe değişe okuruz.
Hakkı helal et ağam.
Helal olsun Fettah, sen de et.
Benim senden hakkım var ki ağam.
Et sen.
İyi de yok ki.
Ya et sen. Allah Allah. Ya uzatma. Et işte Fettah.
İyi tamam. Helal olsun. Ağam size emanet Derya bacım.
Merak etme.
Evet, Urfa yolcusu kalmasın, Urfa yolcusu kalmasın.
Ay delireceğim ya, yok çocuk. Ha geldi.
Ay, gel hele. Ne oldu oğlum?
Ali, haber var mı?
Her bir yere baktınız mı oğlum?
Bütün sokaklara baktık. Bizim çocuklar da çiftliği aramışlar. Şimdi gene konuştum. Gene her yere bakacaklarmış.
Ay, Derya da kayıp.
Öyle mi kızım?
Her yere baktım, herkese sordum ama hiç haber yok.
Karakola gidelim Ali.
Haber verdim baba, gittim.
Ha vallahi komiserim. 3 çocuk. Kızdan olan bindi ama şişman olan binmedi.
20.40'dan 50.45'e.
5045 dinlemede.
Amirim haremdeyim. 3 çocuk gelmiş. İkisi Urfa otobüsüne binmiş. Eşkaller uyuyor.
Tamam. Otobüsün mıntıkasını belirleyin. Haber bekliyorum.
Anlaşıldı, tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş, yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.